Böyle yaptın?
Sana ne? Merhaba arkadaşlar.
<laughs>
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta bugün görevler yapacağız. Evet, başlayalım. Heh, bu arada kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayınız.
Ben geliyorum.
Tamam, gel.
Ya bu mu?
Hızlı. Değil, yavaş gel. Evet arkadaşlar.
Bir şey açsın.
Neyse. Al dedi, felaket felaket.
Sen de TikTok'a taktın.
TikTok'tan beni takip etmeyi unutmayınız. Adım Vetotoli.
Metatoli.
Bir tane videom var. Bir günde bak. Bir günde dört bin izlenme. Bakın en sonuncu videom. Bir günde dört bin izlenme abicim. Aha. Atarsın Ems.
Emz atamaz bence.
Boom. Ne oldu? Babuş.
Babuş.
Allah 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 Allah.
TikTok'a taktın.
Yeah. Sen de hep TikTok'a taktın. Sen de Brawl Stars'a taktın. Bunun yüzünden Brawl Stars videosu çekeceğim. Çekiyorum şu anda. Görevler yapıyoruz. İşte bunlar görevlerimiz.
Ver sıra bende.
Altı maç kazanacağız şimdi. Tamam dur. Ve arkadaşlar sekiz bit geliyor bize. Burada da kuzenimiz bize hala geçememiş.
Hiç oynamıyor çünkü.
Bak arkadaşlar, Tiki on rütbe yapacağım dedi, on iki rütbe yapmış. Çocuk var ya. Çok çok. El Primo
Aa, Tink'le bence çok oynuyor.
üç bin altı yüz kupa. Ben bu hesap... Oh! Abi ben <laughs> böyle çok şanslı bir hesap görmedim. Hayatımda böyle şanslı hesap görmedim. Sandy ve Gale abi. Bunlara bakıyorum, bu da on dört gün önce girmemiş, girilmiş. Kuzenim bu da. Psikopat yapmış benim. Neyse Ömer hadi. Ömer oynuyor şimdi. Yanında kardeşim de var.
Gıdıklama. Yoksa kaybederim.
Tamam tamam.
Yoksa kendi, kendi kaleme kalır.
Bak Ömer.
<laughs> Öldürdük hepsini.
Bak. Bunlar bir seviye. He. Bunlar bir seviye.
Kendime olan aynaya baktım.
Vuruyorum.
Kendime sardım.
Bul atamaz ki.
Kendime sardım.
Bana bak.
Olmadı yaptım yok.
Bak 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 bak. Bak şuradan şöyle gol atayım mı?
Atamazsın. Aa, aa, aa. Atamadı arkadaşlar.
Ama abi şey yaptım.
Oraya kadar geldi.
Evet.
Ömer gidince kaleyi kapat. Hayır Ömer.
Hadi bay bay.
Sen de kaldın burada şimdi.
<laughs>
Burada ne yapacaksın? Dynamike seni öldürür. Dynamike kırar. Çok surat asma.
Yoksa seni döverim değil mi?
Evet. Her şeyi biliyorsun.
Hayır atmayacağım. Çünkü o gol atacak.
Ee, o atacak.
Gidin.
Ömer sak Dynamike çıkınca at. Vallahi döverim. At. <laughs>
Dynamike orada kalırdı.
Bakın Ali. Düftürürü düftürürü
Keşke bana atmasaydı. Kaleye atsaydı.
düf. Ömer sen hiç oynama bence Brawl Stars. O Brawl Stars değil ya.
Silmeyeceğim. Şarjdan çıkarttım.
Oynamayı bilmiyorsun.
Abi bak telefonu.
<laughs> Oynamayı bilmiyor var ya.
Brawl Stars'a gel.
on bir rütbe Sprout bile, on bir rütbe Sprout'la bile.
Ben girdim.
Vallahi döverim seni, sus. on bir rütbe Sprout.
Ben battım kaldım.
Ömer bir sus da bir şey anlatıyorum, bir şey.
Abi ben cinim.
Bir şey anlatıyoruz şurada.
<laughs>
on bir rütbe Sprout'la oynayamıyor çocuk. Daha ne? on beş rütbe olsa hadi neyse de. on bir rütbe abicim.
Abi bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Ben kar şeyim. Cinim. Hadi bay bay. Ben kaçar.
Carla cinsin he.
Hmm.
Şakacıktan bir telefonu var arkadaşlar. Diyor ki ben ne seninle beraber oynuyorum. Evet. Benden oynuyorsun. Oo dedi böyle güzel. Atarsın onu. Bu kadar noob gibi insan görmedim ya. Arkadaşlar. Bu nasıl noob abi? Çok noob bu.
Ab.
Aha işte bug'a girdi yine. Arkadaşlar bakın bug yapıyorum. Dur bekle. Olmadı. Aha oldu. Gibi.
Olmadı.
Gibi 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 gibi.
Ön ödeme yok. Kartı buke yok. Odamax nokta com gibisi yok.
Bak oraya bildim. Yok. Var dedim.
Oho. Dedim felaket felaket.
Bunları hiç kimse öldüremez. Bunları hiç kimse.
Kendime sardım.
Abi ben vuruyorum.
Olmadı yaktım yok. Tamam sen cinisin.
Ben her şeyi her şeyle vuruyorum.
Ömer cini vur vur.
Heh.
Al şu topu gol at. Ömer cinmiş gibi yapıyor.
Atamadım. Öldüm.
Evet güzel. Yo ölmemişsin hadi.
Şaka.
Atarsın Carl. İşte bu.
Yes.
Tekrar oyna yapıyorum.
Hayır. Ben tek.
Kendime sardım.
Ben çıkış yaparsam.
Olmadı yaktım yok.
He?
Aha bak tekrar oyna yaptım. Hi hi.
<laughs> Hayır.
Bug yapacağım.
Hayır.
O adamlarda Leon var. Hemen klon at, sonra ulti bas, bizi öldür. Anladım. Ne yapacağını bu.
Bak oraya giriyor. Kullan atacak he. Kullan.
Klon gibi gelecek ama gerçek olacak.
Abi sen kulağına bir şey söylemen lazım.
Ne?
Hiçbir şey.
Yok. İstemiyorum.
İstemiyorum dedim.
İstahım yok, iştahım yok.
Ne dedi?
İştahım yok.
Öyle değil. İş, istemiyorum. Mişlemiyorum. İstersen mişlemiyorum de.
Bin abonede senin hesabını çekilişe vereceğim.
Hı?
Bin abonede senin hesabını vereceğim adamlara.
Hı? Spike'la Crow'u zor çıkarttım.
Tamam tamam şaka yapıyorum.
Spike'la oynarsın.
Oh.
Spike'la oynarsın. Tamam mı? Spike. Spike. Gol! No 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 Ben şu anda oyundan çıktım.
Leon atar abicim.
Abi ben şu an neye geçtim?
Bot oynuyor seni o zaman.
Abi. Bir şey söyleyeyim mi? Benim çıktığım için adam adam girdi. Çünkü adam girdi, kendi hesabıma geçmem lazım. Abi ben ne yaptım biliyor musun?
Hesap mı çaldın? Seni döverim.
<laughs>
<laughs> Diyor ki arıyorum.
Kendi hesabıma geçtim. Ben şu an Tara'yım. Ben Tara'yı zor çıkarttım. Sprout oradan bir vurdu. Abi ben şu an oyundan çıktım. Çünkü bir kişi hesabım patlamış.
Gel Roblox'a girmeyelim.
Hesap. Girelim. Girelim.
Ben girmeyelim dedim.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Var ya ben Roblox hesabı açacağım.
Ta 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 ta.
Abi ben Roblox, Roblox hesabı ben Roblox hesabı açtım ya.
Tamam tamam, sus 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 sus. Vallahi döverim, sus.
Sonra anladığımda Ömer O koydum. <laughs> Ömer O.
Çok komik.
Hani abi şeyde Ömer O olmuştu ya.
Hadi ya. Abi atamayacağız golü ve maçı berabere bitireceğiz. Dedi felaket felaket. Atarsın. Ben attım.
Yes!
Tam iki saniye. Benimle V S atmak isteyenlere idimi göstereceğim. İdimi gösterdiğimde videoyu durdurun ama. İdim bu.
Sadece sol arka ka- kapıda bir ufak bir şey var.
Bak ya on sekiz bin kupa.
Ezik var, ezik.
Arkadaşım. Ve Money on. Şş, baksana. En son mister P çıkarmıştı. İki günde yapmış ya bu kadar.
Abi bir şey söyleyeyim mi?
Aa, Surge'e yıldız gücü çıkmış. Arkadaşım. Şu kardeşim hesabı. Avlanan kurtları bak on seviye, on seviye, dokuz seviye. Rosa'yı en son maxladı. Ben de bir kişi maxladım. Kendi hesabımda.
Bunda da bir.
Yükselteyim bari.
Sen şu an El Primo'yu mu maxlıyorsun?
Evet.
Sonra Rosa'yı.
Yo yo, araba temiz.
Hayır.
Bakayım bir bunun var. yedi seviye güzel. Hmm. Bunun da iki tane var. yedi seviye. Bunu. Tamam ya bakayım. Ne çıkabilir? Oyuncu çıkacak. Bakıyorum. Nasıl? Bir tane aksesuarımız mı yok? yedi seviye var.
Ya işte şimdi sen
El Primo'nun ikisi de var.
sen şimdi adamın aya, ayağındaki ayakkabıya baktığın zaman nasıl yıkıldığını, nasıl
Sen hiçbir şey. <laughs>
Aa!
Seni seni trolledim.
Abi.
Seni trolledim. Abi seni trolledim. Ben gidip tuvaletimi yapıyorum. Ama
Videonu içinde mi söylenir Ömer ya? Vallahi git bir daha gelme.
gel gel.
Gelecek. Kendime sardım. Öpme. Bana tek bir güzel şey söyle. Gitmeden önce hatalarımı görme. Gün bitmeden ayrı görme. Hmm. Neyse me, I me, I feel like me, so me like it, uh, uh, so do to the grassy.
Evet.
Ne diyorum ya? Kafa gitti bende. Dedi ki felaket felaket.
Evet.
Güzel şey söyle. Gitmeden önce hatalarımı görme. Benden artık gülme.
Evet.
Abi Bibi nasıl biliyor? Bu oyunu oynamış bayağı. Öğrenmiş Bibi oynamasını. Brock sen nerede kaldın kardeşim ya?
Hep öyle zaten elli sekiz, altmış, elli sekiz, elli altı,
Gel bir döner yek, İskender kebap ister miydin? Tabii ki de istersin bu.
bazen iki yüz doksan, üç yüz, üç yüz otuz, üç yüz yetmiş öyle.
Abi atar bu Brock.
Aynen aynen.
Neyini yapıyorum?
Aynen. Aynen. İnşallah inşallah abi.
Onlar. Şuradaki yüz puan ver, tamamdır. Bir şey düşünüyordum da neyse. <laughs> Konuşmadan yaparım.
Evet.
Çık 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 çık, hızlı hızlı abicim. Abi videodayım hadi ya. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.